Erdal abi arkamdan geldi. Mermi ben.
Geride kaldık, bekleme şansımız var mı?
Kapıda bekleyeceğiz şöyle girişte. Boşuna dağda.
Abi araçlar içeride galiba abi.
Beyler bak şu an şu gir, girdiğimiz anda kapıda bak çatılara iyi dikkat edin. İki kişi bence neyse dur. Ee, şey neyse bekle Altu gelsin. Anasını sikeyim böyle Türkçenin.
Sakin ol dedi bebeğim, sakin ol.
Kanka bizim arabanın yakıtı bitti, yolda kaldık.
Dur, Superman, Batman dur, dur, Batman dur.
Yamancım sana da selamlar buradan.
Aleykümselam abicim. Abi sen böyle böyle bizi zengin edeceksin bu gece belli ya. Bütün mal varlığını Merso'yu filan as. Of anana bacını. Abicim çok geçmiş olsun tekrardan. Sana bir abi V I P vereceğim, unutturma.
Burada burada
buradayım yanında.
Tamam geç önüne geç.
Çakma Erdal'ı önden salalım abi.
Yok Çakma aynı. Ortaya alın Erdal'ı. Erdal'ı.
Çakma Erdal sen git de beyler savaşmıyoruz de biz de şey yapalım.
Dedi abi.
Ha.
Çakma Erdal sen ölüme gitsene, hiç savaş mavaş yok. Üstündekileri de alalım amına koyayım. Canlı bomba gibi git info ver. Telsizin de açık kalsın, şey yap hatta abi ne yapıyorsun?
Oğlum, çok kal
Şey de beyler savaşmıyoruz. Benim sesimi kaydet beyler savaşmıyoruz diye orada açarsın.
Dur kanka dur.
Babam Fadıl şehire indi, savaşmıyoruz.
Tamam dur şurada dur. Dur.
Hatta Jilet Fadıl'ın şeyi al. John Dom ne kankayı?
Yolda kaldık dedi, yolda yolda.
Neredesin tam olarak?
Kasino dibindeyiz, kasino. Otoban kasino dibindeyiz.
Oo, çok uzaktasın, geçmiş olsun. Neyse beyler dur, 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 dur.
Destur.
Erdal geç yanıma. Ee, Closet geç. Ee, Rasta Saçlı geç. Matrix sen de geç. Bir kişi daha geçsin Erdal'ın yanında, dur seçiyorum. Geçin lan yerinize.
Şu üstten birisi sıksa var ya.
Yok sıkamaz. Ee, maskeli. Rastalı maskeli.
Ben mi?
Evet. geç yanına.
Lan mermi lazım ya.
Biz burada P D ile de fight atacağız bu arada.
Siz bizim arkamızdan geleceksiniz.
Aslında abi arabalar...
Ben yazayım P D'ye bu arada, şey yazayım kanka. E, Humane Labs'te etkinliğimiz vardır, gelmeyiniz.
Kaybetmeyelim bak.
Mermi yok Erdal. otuz mermiyle kimi vuracağız?
Seçtiğim kişiler Erdal'ın yanında, diğer kişiler yanımda gelsin. Onların önünde çık. Benim yanıma gelsin herkes.
Benim silah alan arkadaş Bakabilir miyim?
geç. Abi gel, sinek gel. gel. Yanıma, Yanıma gel, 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 gel. gel. Bak biz önde giriyoruz.
Benim...
Kaldır elleri, S N S var bende.
Fazladan mermisi olan var mı ya?
Bir de gidip
Harbi ya.
Gelsene oğlum.
Tahsin abi hangisi?
Lan şimdi Tahsin'i Mahsin'i boş ver.
Benim silahlar onda.
Erdal, Erdal'ı bekleyeceğiz.
Bir tane verdim S N S. Tam sal.
Bana niye S N S?
Ya verdim M K iki'ni kanka, gerisini sonra veririm.
Tam ver la S N S'imi.
Al dayı, bana kimse e, e, M K iki vermedi.
Ya subhanallah, M K iki'nizi sikeyim şimdi ya.
Adam Allah'a olmuş. Ha, efendim tamam hadi gidelim beyler yavaş.
Beyler bak dediğim Erdal arkaya geç, arkaya geç. Geç. En son sen gireceksin adamlara. Bizim arkamızdan. Biz önde rushlayacağız, temizleyeceğiz. Sen seni içeri sokacağız. Sonra sen sikeceksin. Bu kadar basit lan.
Erdal büyük ihtimal Türk polisini oynayacaksın. Olay bitiyor sonradan geliyorsun amına koyayım.
Doğru.
Yürü beyler hadi. Bak. Erdal koşma bak, gaza gelme bebeğim bak yavrum. Babam.
Da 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 da
Erdal'ın seçtiğim yanındaki kişiler. Erdal'ın etrafından ayrılmayın. Aynı anda ateş ediyoruz. Bak bir daha
Bir dakika durun.
Beyler birbirinizi vurmayın sakın, dikkat edin.
Baba baba sazanlara bak oğlum.
Abi
Erdal abi bekle, Erdal abi girme, Erdal abi girme.
Gir gir siz ölün de ben geleceğim.
Geç geç.
Erdal abi bir tane adam var mı?
Erdal gir. Burada temiz.
Çekil de kanka, bloklama bunu.
En içerideler.
Sarsılmaz dur. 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 Dur.
Cover al, cover al.
Cover al.
İlk ilk ölümüz dedi.
Ses istemiyorum. Hiç kimse telsiz basmasın.
Herkes kısık konuşsun.
Temiz. Gelin.
Bunlar ileri pusmuş büyük ihtimalle dörtlü kapıya.
Beyler kapıyı, kapıyı dikkatli açın, kapıyı dikkatli açın.
Çok şey gidiyoruz ya, dur dur çok şey.
Dursana da lan beni dinle.
Bizi yatıracaklar.
Dedi, dedi, sakın gitmeyin dedi. Dedi sizi ortalayacaklar.
Beyler susun ve beni
Dedi ora kötü.
Ortalayacak.
Abidin abi bir
Kanka çıkmayacak onlar, mal mısın amına?
Kanka girersen
Arkadan basmasın, arkadan basarlar.
Kanka Ya beyler Allah'ım ya oğlum karışma.
arkaya bakıyoruz kanka, sorun yok.
Abi sussanıza lan. Yanıma gelin beş kişi, yanıma gelin. Aynı anda giriyoruz. Bir, iki, üç.
Beyler çekleyerek girin.
Orada olabilir ya.
F B I ajanı gibiyiz yemin ediyorum.
Arkamızdan geçse ne gülerim amına.
Şimdi dikkat. Şimdi buradalar. Bak cover al. Yavaş. Karşımızda karşımızda. Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Dön. Beyler dur, dur. Taktik şu, taktik şu. Beni dinleyin, beni dinleyin. Bak.
Dur, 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 dur.
Bak şurada kalabalığı görüyor musunuz? Aynı anda rastlıyoruz. Bak aynı anda. Aynı anda bak dur. Dur ve beni dinleyin oğlum. Dinle lan, konuşma, konuşma. Amınızı koyarım, konuşma.
Çekil.
Erdal hayır. Erdal sus. Beyler bak aynı anda üstüne rastlıyoruz. Üç kişi önde gitti.
Dayı benim yelekleri ne yaptı?
Bir.
iki,
Dayı.
Koş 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 gir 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 koş koş gir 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 durma gir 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 gir.
Baba gel baba.
Girseniz oğlum, gir gir gir, arkadakiler girseniz oğlum, gir gir, bekleme, gir. Abi girmiyorsunuz ki ya, gir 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 gir, girseniz oğlum, ne bekliyorsunuz, girsenize, gir. Ananı sikeyim.
Öldük amına koyayım. Eller yedik ya.
Var mı zırh var mı? Yanındaki zırh var mı?
Bana mı diyorsun?
Aha, zırh var mı?
Şundan alayım. Koru beni, koru beni. Koru kanki, gelmesinler.
Kanka beni ortaya doğru atsana, sana zahmet, savaşı göreyim.
Atma atma, atarsan alırsın, atma. Bekle.
Atarız atarız ya.
Çıkma çıkma.
Kanka bak ne yap biliyor musun? Bak şu, şu duvara.
Kardeşim şu kapının önünden çekilecek misin artık?
Şu duvara.
Şapkalı.
Sonra biraz sola doğru yap.
Ya ne diyorsun oğlum sen?
Kavga etmeyin lan. Kavga etmeyin.
Geri çık geri.
Anam anam. Anam.
Kavga etmeyin. Boş yapmayın. Adam gibi şeyinize bakın.
Ortaya at beni, ortaya ortaya at beni.
Harbiden ya. Benim
Ben de abi.
Kanka ben diyorum ki oğlum üstünüze raşlayın, siz kapıda duruyorsunuz. Ka cover almaya çalışıyorsunuz.
Mermi var mı, mermi?
Salaksınız amına koyayım.
Kanka beni ortaya atın, ortaya.
Dayı cepte üç kişi bekliyoruz biz. Bizden düşen olmadı.
Ortaya at beni, ortaya.
üç kişi bekleyip ne yapabiliriz ki abi?
Herkes korkak.
Çıkma çıkma Miralay, çıkma çıkma.
Oğlum sen S M S ne yapacaksın? Al M K benim üstümde mal.
Kanka bizim bir M K.
Zırhtayım. Çıkma çıkma, bekle bekle bekle.
Kanka John Don Fadıl'ın adına ortaya atın beni.
Altu gelsin de alsın şunları ya.
Fadıl mı?
Beyler bir silahları alsın kaçsın.
Çıkma çıkma.
Oğlum Altu'ları.
Kanka camına cam...
Emir.
Nine tek fazla kişiydik.
Fazla, kişiydiniz, daha temkinli gidilebilirdi lakin olsun, maksat eğlenmek, taşşağı vurmaya devam.
Öyle vallahi ciddiyet ya burada. Taşşağı vuramıyoruz da.
Açma. Gel. Gel yer değiştireceğiz.
Ha, agalar, ben diyorum ki sıkmayın, sadece üstünüzü koşun.
Çok seri. Yer değiştireceğiz. Geç.
Bir beş kişi inecek de biz alacaktık yakınlardan da işte. Beyniniz yok ki amına koyayım. Herkes cover almaya çalışıyorsunuz oğlum ya. Bilmiyorsunuz kanka, yapacak bir şey yok.
Alırız
Elinize sağlık, ne diyeyim amına koyayım. Koşun diyorum, geri çekiliyorsunuz. Koş ama beş kişi ölün amına koyayım. Biz de alırdık amına koyayım.
Alo.
Oo adam.
Öyle konuşma, öyle konuşma.
Sarsılmaz. Ağzınızı açmayın.
Üstünü ara, üstünü tam vurduğunu ara.
Kanka beni vurdunuz, ben yatayım mı, şeye gideyim mi?
Allahu Ekber Allah.
Tamam. Oğlum ben ne yaptım ben sana onu ha?
Beyler ben size şarkı
Ne ne ne?
Elinize sağlık beyler, elinize sağlık herkese.
Aa, anam anam senin insanın yok mu bizi? Aa, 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 yabancı değil.
Dayı yarrağını yalarım öyle yapma bak, konuşma bana.
Görünen de on iki on üç kişiler ya. on iki mi on üç mü?
Rakıyla güzel gidiyorlar.
otuz kişi değildik oğlum zaten ya. yirmi kişiydik.
Silah, silahları al, silahları al, zırhı doldurma.
Ekip sınırı yirmi zaten arkadaşlar.
Sadece silah al. Aradığını ar aradığını odaya koy. Aradığını odaya koy. Aradığını odaya koy. Dışarıda var mı? Adam var dışarıda.
Lan ben anlama lan.
Aradığınızı cebe koyun.
Aradığını odaya gidin. Bakma babacığım, bakma. Gel.
Beyler biz ya şey yapalım mı hastaneye?
Olumlu olumlu.
Eyvallah.
Yap.
Arkadaşlar elinize sağlık.
Oğlum kapatın la.
Ya bunu normalde yani söylemeyeyim hatta da easy atayım direkt halletsin. Bir mevzu var arkadaşlar. Ananı sikimi yine düştü baksana. Ha küçüğü emir olduk lan ananı bacını.
Ben neredeyim ya? Ben neredeyim? En son racon kesiyordum.